Bilmiyorum geri geldi. Falım. Hadi sen de gel. Ya bilmiyorum, yapma ya.
Şeye geliyor onlar ya. Bu yüz lira, yüz lira geliyor da işte.
Em, Allah kafamı vurdum.
Geri geliyor bir tane almış onu yetmiş lira. Ama
Kimse yok. Bir kişi geldi.
Ondan sonra sabah uyurken ben orada soğanları doldurdum. Buradan oraya kadar da kazdım. Ondan sonra sana bıraktım.
Dört kişi olduk.
Valla kabakları bu sene bizden yiyeceğiz galiba. Ya onlar hiç kabağı be ya. Nasıl acaba onun dik tarafı nasıl ya?
Ya be, reklam varsa ondan bir sonra aşağı gidiyor. Altı kişiyiz. Ömer, bir şey diyeceğim sana.
Altı kişiyiz. Dur. Chat'e yazıyorum. Allah. Chat'e yazıyorum. Tamam. Efendim. Gel.
Kapat. Geleceğim geri. Geldim Allah. Bugün o seslendirme işini yapmamız lazım. Ömer. Kutu geldi yine aşağı katta. Baskın yemeyiz umarım. Ses nasıl beyler? Biraz duyduğum üzere biraz tırtıklı geliyor gibi. Ses nasıl beyler? <laughs> Yandan kendimi dinliyorum. Ee, ne oğlum? <laughs> Yanmıyor. Ee, ne oğlum? Aşağı inin, burada internet bok gibi. Biri korkunç yayın yazmış, çeviriden baktım. Korkunç yayın ne o? Aşağı inin, burada internet bok gibi. Heh.
Bir korkunç yayın yazmış adalet.
Görmek.
Çeviriden baktım.
Alex. Alex kim?
Ben çeviriden baktım, kopyala yapıştır. Bir korkunç yayın yazmış.
Ha, bir şey olmaz. Ya çeviri bazen ön şeyler biliyor.
Utku'nun yanına geldim.
Dört kişi var yayında.
Evet artık beş şu an.
Like at.
Eh. Kendime like attım.
Ha.
Sen like attın mı? Atmışsın. Utku.
Ne, nereye gittiniz?
Oha nasıl geç geliyor?
Nasıl bir şey?
Evet. beş şu an. Kendime like attım.
Çöpe attım sana.
Sen. Sadece A desem bile izlerim. O derece.
Bu bilmiyor ki.
Ah. Bilmiyorum. O benim takipçim.
Geç mi? Niçin
Sadece A desem o
Hayır.
Hı hı.
derece. Ses çok kötü. Bir geldi. Baldi gözden nuru vuru vuru geldi.
Bak yayına bak şimdi. Şuradan bak yayına. Böyle çıkıyor.
Ee, sen mi basıyorsun?
Böyle bakıyorum.
Bunlar
Yandaki kalpler Utku basıyor.
pansumanlar.
Ya çok yavaş lan baksana.
Ha?
Vuru vuru.
Ben ne kadar çok atıyorum.
<laughs> Ne?
Ben ne kadar çok atıyorum.
Şey, YouTube'unda tablet ikinci çöpü kapattı.
Kendi yayınıma kalp atıyorum.
Ben de o zaman tarzı yaptım.
Sadece on desem bile izlerim. O derece. on.
Ne?
Çok güzel okudun.
Çok da güzel Sadece şey, birisi kalkmış evet.
Thank you. Kendi yayınıma kalp atıyorum.
Evet, mikrofon
Sadece on derece.
Hı.
on.
Utku Fenerbahçeli diye pansuman yapan adam torpil geçti.
Çok güzel okudun. Thank you.
Torpil geçti dedim ya öyle bir güzel muhabbet varmış. Hı hı. Evet. Hı. Evet.
Ben içeri gidiyorum Utku.
Evet.
Utku.
Ay, çok güzel.
Bitirince gel. Ha, o zaman gel içeri. Car Parking oynamıyorum ama Utku PlayStation'da oynuyor.
Gene yazdı bu arada o. Alex.
Bro. Alex. Terrible yine aynısını mı yazdı? Az önce mi? Terrible broadcast no. Eh, my broadcast is eh, funny. Not horror. Okay.
Perfect English bro.
No. Eh, my broadcast is eh, funny.
Horror. Okey. Hiç B S'ye giremem. Hiç Askeriniz görevde komutanım. Acıktım ben ya. Askeriniz... Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ne yiyeceğim? Berbat yiyeceğim.
Anne güveç lazım bana.
Wret chat is what bro?
Güveç.
I don't English. I am Turkish bro. Arkadan biri canlı yayın mı izliyor?
Aşkım.
Aynen, Utku orada koltukta izliyor. Bir de ben kendi yayınımı izliyorum. Berbat demek. Alex, please, eh, please eh, exit to my broadcast. Okay. Kovuyorum seni, git. Exit. Exit this eh, live. Okay. Kovuyorum seni, git.
Anne. Bana güveç lazım.
Tamam kanka, yazılan Türkmüş.
Ya oğlum Türk müsün ya? Oğlum niye İngilizce konuşuyorsun?
Tamam kanka, yazılan Türkmüş.
Ya Adım da Harbi adım Utku mu?
Adı Utku'ymuş.
Benim şurada da Utku var, kuzenim.
Oha! Soyadım yapış yazmış.
Oha, nasıl lan?
Çünkü benim.
Sen ye ya Utku.
Ankara'da şeyine girdim yayından. Bir tane hesap açtım Alex adında. Berbat yayın falan yazıyorum. Korkunç yayın.
Ya beyler, bizim bu Alex Utku'ymuş lan.
Berbat yayın falan yazıyorum. Korkunç.
Şimdi mi açtın kanalı?
Hayır, vardı zaten bu benim. Hemen iki dakika adını Alex yaptım.
Sol alt köşede.
Hemen iki dakika adını Alex yaptım.
Arkada yayın sesi geliyordu. Hayır lan, ben tabletten izliyorum.
Ben, ben kulaklık bağlı.
Ben burada tablet var, kendi yayınımı izliyorum. Onun sesi geliyordu.
Ben de kulaklık bağlı zaten.
Utku'da kulaklık bağlı, onun sesi gelmez. Ben burada tablet var, kendi yayınımı izliyorum.
Ses bok gibi.
Bundan güzel alıyor, bunu var.
Can Demir geldi lan.
Utku sen hamburger yiyecek misin oğlum?
Aa Can Demir. Fake lan fake.
Ne?
Şeyden tavuk aldım kendime Temo.
Fake. Fake değil mi lan bu?
Ekmeksiz yerim bir tane.
Bir tane Temo dedim.
Can Demir'in kanalına girebiliyoruz mu?
Girmiyor.
Fake bu arada. Yok yok.
Fake mi? Bitki yok zaten.
Ben girdim. Aynen. No fake.
No fake yazıyor.
No fake. Aga. Kanalına girdim. Kanalına girdim.
Aynen.
Olsun yanında Tiko. Aynen.
Engel.
Engelle mi lan?
Ya ben kendi hesabıma geçiyorum ya.
Tam kendi hesabına gir.
Alex. Dur, Utku Berk'e geldim.
Tamam.
Desene kanal adını.
Ya böyle
Kim?
Herkes Utku Berk'e.
yemeğe de yapar. Lan nerede bu ya?
Hem Can Demir vurdun. Baskın yemişizdir belki. Baskı atıyorlar ya Can Demir. Hani anladın. Hem Can Demir baskı, baskı atıyorlar ya Can Demir.
Bu ufaklar olsun değil mi?
Arkadaşlar çiğ köfte seslendiricisine geçmiş olsun. Ayağı gitti.
Al görüş. En zor işi gene bana yaptın.
Tamam onu ben çıkarsaydım, bunu sen yapsaydın.
Tamam daha kolay.
Öyle diyor ya. Yemeği çıkarınca diyor yemeği de ben yapsaydım. Bakar mısın?
Gayet zorunu bana yapsaydın ya.
Sağ ol.
Evini oradan git daha oraya uzak.
He, Utku geldi. Bizim kanaldan.
Su yok mu su? Yok. Gayet zor.
Sağ ol. Geldi bizim kanaldan.
Sen aa Utku bizim kanalda mı dedin?
Ne?
He. Evet.
Onlara dikkat etmek gerekiyor. Onların açar unutur.
He. Can Demir bilmiyor mu? Ses çok cızırtılı olabilir.
O da seni kandırdı.
Yandan kapattım ya.
Şey ondan yansın. Aynen.
Ondan yansınca cızırtılı olabilir. Şu an hala cızırtılı mı? Çünkü ben duyamıyorum. Utku.
Yo.
Aşkım dolaptaki ekmeği mi?
Dolaptaki
Şu an cızırtılı mı?
Bak cızırtılı. Yo iyi.
Tamam.
nasıl ki?
Hatta üstünde poşet geliyor.
O bayağı güzel.
Görmedim, özür. Bazen öyle oluyor.
Baklava gelsin seriye yazmış.
Aynen. Seriye yeni karakter gelmeyecek beyler.
Şey söyleme. Söyleme.
Hı, tamam. Yok lan, onu ben topluluk attım.
Ha.
Kuzin, Kuzin'den geldi.
Pişt, mikrofonu bağlayayım mı sana?
Ne?
Mikrofonu bağlayayım mı sana?
Değil.
Sesten dolayı.
Ha, bağlayayım mı yani?
Pişt, istersen senin hesabından sana bundan gir. Kulaklık bağlı ya. Yayına.
Var mı bu?
Ben bağlayayım mı bu kulaklığı buraya?
Tamam.
B S oynuyorum ama şey, şu an oynayamam. Ben açıyorum.
Bir dakika ben şuradan Bluetooth'unu kapatayım kendi.
Kırmızı ters almışlar.
Kulaklığı açıyorum. Açtım.
Neydi adı? Böyle karışık bir şeydi değil mi?
M D X.
Bir tane hamburger ekmeği olacak.
Memo.
Heh, geldim.
Memo.
Geldi.
Bahçede.
Sesleri ben Salıma söyleyeyim. Salıma dediğim Ömer'e, seslendiricisine.
Şöyle buraya koyalım mı?
Barbunya pilaki, nohut, peynir, sütlü, mütlü.
Hem
O neydi?
Baba, senin sesin çıkıyor yayında.
Ya başlayacağım yayınınıza ama ha.
Çocuklar bir kurşun kalem gibi bir şey var mı burada be? Kanka.
Aşkım içinde kalemlik
Efendim.
Kurşun kalem falan yok mu oğlum ya?
var, orada var.
Ha?
Verdim ben, verdim, verdim.
Ablamın tableti. Abla tabletini kapat.
Abi burayı gene mi gideceğim?
Abla.
Yavaş
Tabletini.
Beyler, chat'i görün göremiyorum.
Nereye gittiğini
Abi olur mu ya?
Ha? Ne konuştunuz oğlum?
Ya baba ne var şey?
Yan duruyor. Ha?
Çivi de tutarım be. Duvar çivi yok mu? Duvar çivi.
Yok ya, orada bir sürü şey asacak annen şimdi tutar mı oğlum oraya? O oraya neler asar?
Aşkım bunları unutma.
Ver bakalım, var mısın?
Yok var. Al sana.
Yan oğlum ya.
Vallahi bilmiyorum. Yok mu başım olur mu? Sık sık çevireyim mi yani?
İyice pişsin. Hayır vurma. Anne! Sarımsak var içinde.
Sanki ellerim kirli.
Köpüklü bile biraz fazla bir şey görmüyorum.
Kalemlikten mi aldın hepsini?
Evet o.
Vay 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 vay.
Bana bırak evlat.
Halleder mi?
Hı, bırak bana.
Paşam biraz yağ koyayım mı tavaya?
Eriyince. Evet, hiç koymadın mı?
Koymuştum da kalmadı.
O anka anahtar işareti ne oluyor
İhtiyaç varsa koy.
Kalmadı yani şu an hiç.
yanlarındaki?
Tamam, koy.
He?
Ya.
Ne?
O mesela Kuzunitan var ya Edit. Onun yanındaki anahtar ne oluyor?
Ha?
Ali anahtarı.
Moderatör şeyi.
Ha, bana versene lan.
Onu veririm.
Ver. Ama sonra onu yapalım. Emoji sorunu.